Programımızın başında hatırlatmıştık. Geçtiğimiz hafta bugün 23'ünde CNN Türk'te Cübbeli Ahmet Hoca'nın adının geçtiği bir program yayınlandı. Aslında o programın öncesinde 12 Eylül tarihinde de Akşam Gazetesi'nde yapılmış bir röportajda yine bu vesileyle Cübbeli Ahmet Hoca'nın ismi geçiyordu. Alev Alatlı'nın henüz yayınlanmamış, yayınlanma hazırlığı tamamlanmış Beyaz Türkler Küstü isimli kitabı ve paçozlaşma tabiri gündeme geldi. Aslında çok uzun bir tanım yapmış Alev Alatlı Akşam Gazetesi'ndeki röportajda paçozlaşmadan neyi kastettiğine ilişkin. Ama hani özetle anladığımız kadarıyla niteliksizleşme gibi bir eleştiri söz konusu. Şimdi orada
Yani böyle sövme sayma anlamında değil.
hayır, hakaret içermiyor.
Çünkü öyle anlaşılıyor.
Yani sığlık gibi bir ifade belki öyle bir anlamla kastediliyor.
İlerisi gerisi öyle anlaştırıyor.
Tabii ayrıntılı bir biçimde kitap yayınlandığında anlayacağız ama geçtiğimiz hafta tam bu saatlerde neler söylenmiş ona bir kulak verelim. Onun ardından Ahmet hocamızla konuşmaya devam
Ya insanlar yorumu kendi yapsın.
Bu anlamda İlber Hoca'ya katılıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki muhafazakar bir şeyi muhafaza etmektir ve o da bilgi ve birikim ister.
Tabii.
Dolayısıyla paçozluk içinde muhafazakarlıkla eş tutulamaz.
Tabii. Olamaz. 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 Yani bu tür polemiğe girmek istemiyorum ama İslamcılığı kariyer edinen ekiplere bakın. Nasıl bu mudur muhafazakarlık?
Öyle bir muhafazakarlık olamaz yani.
Böyle bir şey olmaz. Yani muhafazakarlık örtü örtünmek değildir. Muhafazakarlık haşemeyle denize girmek değildir. Bu bir kılıktır eyvallah. Ama muhafazakarlık bu kadar ucuz bir şey değil. Bu kadar kolay değil.
Kolay değil. En önemlisi o, kolay değil.
Kolay değil muhafaza etmek. Bakın geçenlerde bir yerde gördüm. Bir ülkücü ekipti ve eski ülkücüler. Yani siz ülkücü harekette eğer Enver Paşa'yı müdafaa edemiyorsanız böyle muhafazakarlık olmaz. Anlatabiliyor muyum?
Anlamıyor yani onu, evet.
Yani yerine oturtamıyorsanız. Bir, mesela öbür tarafa gidelim, bir Selahattin Eyyubi'yi tanımayan, bilemeyen, oturtamayan Müslüman olmaz. Adını bile bilmiyorsanız olmaz.
Hadi daha günümüzden örnek vermişsiniz.
Yani muhafazakar olmazsınız.
Diyorsunuz ki İslam diye bir din varsa ki var ve İslam'ın da bir tasavvufu, bir felsefesi, bir duruşu, söyledikleri varsa Cübbeli Ahmet Hoca paçozluktur.
Hı hı hı.
Ya da onun adını verdik ya da adlara girmeyelim çünkü ondan sonra problem
Kesinlikle. Hayır, istediğiniz gibi.
Atlara girersen bak ne
çıkabilir ama. <laughs>
Evet, şimdi işte yani orada o zorlanır ama öyle.
yaparlar sana görür.
Yani eğer bir İslam felsefesi varsa, İslamiyet diye bir din varsa onun hakkında konuşulmaya herhalde huri sayısı üzerinden pazarlık ederek başlanmaz.
Ama olan budur. Girin internete. Yani böyle anlı şanlı efendim arkadaşların kaç kılman sana 3 tane huri bana, sana mı bana mı falan bu paçozluk böyle iş olmaz. Hangi muhafazakarlık? Bu muhafazakarlık değil.
Evet, tabii şöyle bir şey var.
Şimdi biz nerede huri pazarlığı yaptık?
Huri pazarlığı o belki biraz egzajere ederek konuyu tanımlamak.
Hayır anladım. Yani öyle bir şey yok ki hiç bizim hiçbir sohbetimizde. Hayır o internete girin diyor, yapanlar var.
Tabii şöyle bir şey var.
Bunun benimle ne alakası var?
Şimdi sizin internette yayınlanan, ilgi çeken konuşmalarınızdan bölümler var.
Bizim efendim tamam da bizim bir de tasavvuf kültürümüz var.
Bütünlüğü içerisinden kopartılmasından da kaynaklanan belki bir yanlış anlama söz konusu.
Biz tasavvuf anladım ama sen anlı şanlı yazar olmuşsun, bu yaşa gelmişsin. Sen benim bütün konuşmalarımı bilmeden bir konuşmanın üzerinden nasıl gidersin?
Aslında belki temel eleştiriyi buradan başlamak lazım.
Tabi inne lillahi cenneten leyse fiyâ hurun ve lâ kusur. Bunu ben teke tekten beri kaç yerde okuyorum. Allah'ın öyle cenneti var ki huri de yok, köşk de yok. Yetecellâ fîhâ Rabbuna. Rabbimizin tecellisi var. Bu yüksek bir makamdır. Bu Evliyaullah'ın istediği bir makamdır. Tasavvuf bunu de hedefler. Yunus Emre'nin cennet cennet dedikleri, birkaç köşk, birkaç huri gibi isteyene veranları bana seni gerek seni. Biz tasavvuf şeyinde, benim kendi derdimde de böyle bir şey yok. Ben daha bir kere böyle bir özel bir duam, Ya Rabbi bana huri ver diye bir dua bu yaşa gelmişim, etmedim. Etmedim. Yani böyle bir talebim, özel bir talebim hayatta olmamıştır. Ben duanın kabul olduğu saatleri ve yerleri az çok bilirim. Oralarda ben imanımı kurtarayım. Ya Rabbi rızana erelim. Cemalini görelim. Böyle cennette şu köşkü ver, şu huriyi ver. Böyle şeyler pazarlık olur mu ya? Bunu kim demiş ya? Bu ne cahilliktir, bu ne rezilliktir ya. Efendim zaten hadis-i şerifi ben söylüyorum. Sahabeden birisi ya Rabbi cennetin sağında şöyle köşk, şurasında şöyle ağaç falan derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu yasakladı. Ve ben bunu dualarım kitabımda 20 sene evvel zikretmişim. Ona dedi ki Üd'u rabbekum tadarruan ve hufye, Rabbinize sızlanarak, yalvararak gizlice dua edin. Ve lâ te'tedû, duada haddi aşmayın. İnnehu lâ yuhibbul mu'tedin. Allah haddi aşanları sevmez. Mesela bana peygamberlik makamı ver. Bana tayyi mekan ver. Mekke'ye birden gideyim. Yok efendim bana meleklik ver.
Yani duada haddi aşmayın demek bu demek mi?
Haddi aşmayın demek bu demek. Yani ama ayakkabının bağı kopsa Allah'tan iste. O başka. Ama şimdi cennette tafsilat. Cennetin sağındaki köşk, şuradan şurası, şu kadar ağaç, şu kadar böyle bir dua yapıyordu bir zat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki cenneti isterim, ona yaklaştıran sözleri, amelleri isterim. Allahümme inna neselükel cenne ve mâ qarrabe ileyha min kavlin ve amel. Öyle tafsilata girme.
Cenneti isterim, cennete yaklaştıran inanç ve amelleri, sözlere muvaffakiyet isterim. Ve ne'uzu bike minen nâri ve mâ qarrabe ileyhâ min kavlin ve amel. Cehennemden, ateşten ve ona yaklaştıracak fikir ve inançlardan ve davranışlardan sana sığınırım. Bunu söyle. Bu duaları da kendi öğretmiştir. Hangi efendim hadis-i şerifte bunun detayı var? Yani biz ne zaman böyle bir şey demişiz? İnternete girmişler de bilmem ne. Benim bir konuşmamda salavat-ı şerifeyi çok okumak cennetteki eşlerin çokluğuna vesiledir maddesi.
Evet.
Bunu da İmam Şarani geçen burada zikrettim herhalde. Burada mı zikrettik geçen?
Çok hatırlamıyorum. Geçen hafta zannetmiyorum.
Yok, bir TNT kanalında zikrettik. İmam Şarani çok büyük bir alimdir. Osmanlı onun takkesini bile Topkapı Sarayı'nda saklıyor. Yani koca İmam Şarani Fil Uhudil Muhammediyye Levakihul Envar mı ne olacak bir eserinde bu maddelerde bahsetmiştir. Biz bunu naklettik. Ama bizim hedefimiz Allah'ın rızasıdır. Rabbim razı olsun. Cennette köşk ve huri bile olmayan makama en yüksek makam sahipleri çıkabilir. Çünkü onlar devamlı Mevla'nın cemalini görebilirler. O kolay bir iş değil. Tabii ki cennette huri ve efendim köşk pazarlığı yapan veya bu talebi yapan insan düşük himmetlidir. Süfli himmetlidir. İstenecek şey rızadır. Cennet rıza mahallidir. Ve rıdvânü minallah ekber. Allah'ın en az rızası, en ufak rızası cennetten ve içindekilerden daha büyüktür. Ama inkar edilemez. Cennette köşkler olduğunu, huriler olduğunu Kur'an ayetleri söylüyor. Biri kalksa yok öyle bir şeyler dese kafir olur. Kafir olur, dinsiz imansızdır o. Ama vardır, kabul ediyorum. Ben Allah'ın rızasını istiyorum. Benden razı olsun. Ha, esas kulluk budur. Ve men azlemu men abedeni li cennetin ev nar. Cennet için veya cehennem korkusundan bana ibadet edenden daha zalim kim olabilir? Felev lem ehluk cenneten ve la nar. Elem ekun müstehakkan li en u'bede. Ben cenneti cehennemi hiç yaratmasaydım, sadece kullarım sizi yarattım, ben Rabbinizim deseydim, ibadet olunmaya layık değil miydim? Bu kadar sistemleri var Rabbimizin. İnne saate atiyetun nekâdu uhfîhâ. Taha suresinde. Kıyamet geliyor ama neredeyse az kalsın onu gizleyecektim. Ama işime gelmedi çünkü işte millet bir beklenti içindedir. Korku olmasa, teşvik olmasa da kimse secde yapmayacak. Yoksa ben rızamı hedefleyin diyecektim. Ama kaç kişi rızayı hedefleyerek ibadet eder? Şimdi sabah namazına kalkmadı mı cehenneme girmeyeceğini bilse adam, uyanır mı o saatte ya? Cehennem korkusu fırlatıyor milleti. Mesela İhya'da da zikru cehenneme tayyara nevmel abidin. Cehennemi hatırlamak abidlerin uykusunu kaçırdı, uçurdu. Ama tasavvuf ehli der ki bu çok düşük bir laf.
Yani cehennem korkusu abidlerin uykusunu uçurdu. Abidlerin. Ama bir de aşıklar var. Bir de yüksek mukarrepler var. Bunlar cehennemi hiç düşünmez bile. İstersen yak beni der. Ben hiç mühim değil. Razı ol benden, nereye atarsan at beni der. Rabiatül Adeviye'nin makamına bak. Radıyallahu anh'a. Ya Rabbi, cennet istediğim için ibadet ediyorsam cennete sokma beni. Cehennem korkusuyla kılıyorsam, zikrediyorsam cehennemden çıkarma beni. Ben senin için seni seviyorum. Ha, bu büyük bir makamdır. Ben de bunu takliden derim. Derim ama ya kabul olursa diye de korkarım işte. Niye? Şimdi cennet beklentisiyle ibadet ediyorsam cennete sokma beni. Ya sokmazsa ya bir de tutarsa. Şimdi bunları da düşünürüm. İşte bu riskler yoktur Evliyaullah. Biz her boyutuyla İslam'ı anlatıyoruz. Avamın makamı vardır. Havasın makamı vardır. Ehassul havas, yüksek makam vardır. Bizim hiçbir konuşmamızdan haberin yok. YouTube'daki 3 dakikayı dinleyerek binlerce saat konuşmamızı, bu kadar binlerce, on binlerce sayfa yazdığımızı,
İşte muhtemelen onlar üzerinden bir hüküm vermenin eksikliği, bir de kendilerini havas olarak düşünen ve havasa hitap eden dil ve bir üslup beklentisinden de belki kaynaklanır. Zaten sadece siz yoksunuz. İşte popüler bir takım isimler de var. Ertuğrul Özkök'e paçoz suçlamasını yöneltmiş. Serdar Turgut'a yöneltmiş. Hatta bir yerinde şöyle diyor, bakın o bölümü de aktarayım. Sonra sizin bir bandınız var, onu girmek istiyorum. Hangi birini söyleyeyim demiş. Mesela Serdar Turgut'un yazılarının kısmı azamı paçozluktur. Ne arka planı ne bilgisini yansıtan nekes paçozluktur. Aklımda karısı Rana'dan başka bir şey kalmaz. Bermuda Müsellesi diye Bermuda Şeytan Üçgeni hakkında Fethullah Gülen imzasıyla yayınlanan o kocaman yazı paçozluktur. Hocanın anlatacağı başka şeyler olmalıydı demiş Ertuğrul Özkök, Ayşe Arman vesaire filan, bunlara eleştirmiş gitmiş.
bayağı liste var yani.
Liste geniş, kitabı tabii görmek lazım.
İşte kitabını satmaya çok faydalı bu işler.
Şimdi yine
Çünkü o herkesin bir şeyi var, etrafı var, sevenleri ne dedi acaba diye alıyorlar. Yani bu yaşta yakışmaz, ayıptır.
yani tabii o niyetle bunları söylemiş olacağına,
Bir de muhafazakarlık tesettürle değil, yoksa bir de şimdi o kadın ekliyor oraya spiker. Ki vardır. O ki vardır, müdreçtir. <laughs> Yani spikerin sözüdür. Esas kendi sözünde İslam diye bir din varsa diyor. O ki vardır, spikerin sözüdür. Eklemedir o. Bakın orada, yani röportajda ki
yani tabii o orada belki bu sözün kastı
efendim o sözün kastı mühim değil. Sen Allah diye biri varsa dediğin anda kafir olursun.
yanlış, yani yanlış bir söz.
İslam diye bir din varsa denmez. Ama ki vardır'ı eklersen o zaman kesinlik ifade eder. Mübalağa ifadesidir edebiyatta. Ama Ki kesindir varlığı manası ifade eder. Ama ki vardır'ı spiker eklemek durumunda kalıyor. Kendisi de dinden çıkmayayım diye herhalde kadıncağız. O spiker yani sözü naklederken dinden çıkacağım korkuyor, ki vardır'ı ekliyor kadıncağız.
Evet, bu arada arkadaşlar
Ha, öbürü dümdüz zaten.
veya neyse niyetini sorgulamayalım. Belki de tepki görürüm endişesiyle de söylemiş olabilir.
Yani neyse ben daha hüsnü zan yapıyorum.
Siyasi konjonktürde. Yani benimki biraz daha belki hüsnü zanı aşıyor. Bundan önceki bölümde yine